Hepinize selamlar meylerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kral Köle oynuyoruz. <coughs> Ay boğazım. Evet, Kral Köle oynuyoruz. Bugün aramıza yeni biri katıldı. Gloria. Gloria bizim kameramız. Kameramanımız. Evet, kameramanımız. Evet. Doğru söyledim. Evet, ben Gloria. Şöyle tutayım kamerayı, daha iyi görünüyorsunuz. Tamam. Bence hiç hız kaybetmeden hemen başlayalım. Kimin kral, kimin köle oynayacağımı bu olacağını bu zarla belirleyeceğiz. Yüksek atan kazanacak. Hadi bakalım. 3 geldi. Bence ben kazandım. Neyse, atıyorum. Neyse, tamam. Hadi bir daha atıyorum. 5. Bence ben kazandım. Hiç belli olmaz. Belli olur. Evet meylerim, ben kraliçeyim. O da köle. Ya, öf, hayır ya. Evet. Şimdi git bana tacımı getir. Köle ve telefonu bırak. <laughs> Çok güzel planlarım var arkadaşlar. Dikkat et, kırarsın mırarsın. Buyurun efendim. Evet. Tacımızı takalım. Şu tacı takınca bir prenseslik duygularım geliyor. Şimdi şurada sana bir kıyafet bakalım. Bakalım bakalım kıyafet seçelim. Aa dur, ben ilacımı içmeyi unuttum. Tamam. Ben dedim sana ilacını içebilirsin diye. Ya o kadar da olmaz yani. Şey mi tutsun? Şu bu arada buranın. Ben kendime şuradan güzel bir kıyafet seçeyim. Ya da böyle mi devam etsem? Ne giysem? Bu bakayım. Bunu giyeceğim ve onu sinirlendireceğim. Çünkü açık kıyafetler giymemi sevmiyor. Ben de en açık kıyafetlerimden birini giyeceğim. Aslında şey giyecektim arkadaşlar. Şöyle bir prenses. Tam bir prenses olmak için Melih'e bunu giyecektim. Ama vazgeçtim. Şimdi ben bu kıyafeti giyeceğim. Sen de ne giyeceksin biliyor musun? Bunu. Ya hayır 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 hayır. Ben onu giymem. Onu. Hem biz onu seninle bir <clears throat> gün boyunca Barbie gibi Barbie oluyoruz. Şeyini giyecektik hani. Ben o videoyu çekmekten vazgeçtim çünkü benim aldığım kıyafet aşırı iğrenç geldi arkadaşlar. O yüzden vazgeçtim. Sen bunu giyiyorsun. Hatta dur birazcık üzerine zıplayayım. Şöyle zıp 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 zıp. Tamam. Şimdi şu an telefonumu alacağım. En arkaya. Kim aldı benim en arkaya telefonumu? Telefonumu alabilir miyim lütfen? Tamam. Aldım. Hadi bakalım. Evet, biz üzerimizi değiştirip gelelim.
Evet, üzerimizi değiştirdik. Ben aşırı rahatım. Ben de. Değil mi? Şimdi şuradan ben bir bandımı alayım. Sen bunu al bakalım. Evet, biz şuradan hemen bir hazırlanalım şöyle. Evet. Kamera var. Durun. Hemen parfümümü sıkayım ben. Gel sana da kadın parfümü sıkacağım. Ya hayır Mary ya. Oh, iyi oldu. Tamam. Bu arada hayır diyemezsin maalesef. Bunu tak bakalım gözüne. Seni böyle aşağı götürüyorum. Aa, dur dur dur. Bekleyin. Mary'lerim. Şuradan ben bir şey yapacağım. Şuradan bakayım en uygun hangisi. Bakayım. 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 Tamam. Al bakalım. Gloria, onu ver bakalım şeye. Alex'e. Tamam Mary Hanım. Al Gloria, bunu da sen taşı. Ben hiçbir şey taşımayacağım. Şu dur, yazıktır. Biri arar. Ben onun telefonunu alayım da. Ya yeter, açayım gözlerimi ya. Hayır. Ne taşıyorum? Çanta hayır. Ne? Kendi şeyin içinde telefon vardı. Ne? Hemen çantaya götürmeyeceğim. Telefon kırmış içinde. Kendi telefonu buldum. Gerçekten. Çok gitsin ama. Hadi. Neyse gidelim. Evet. <clears throat> Evet, maillerim geldik. Şimdi sen şöyle geç. Gel bakalım. Şöyle. Ha, gel. Geç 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 geç. Tamam. Gel bakalım Gloria. <clears throat> Evet, şimdi gözlerini aç bakalım. Neredeyiz? Aa, tuvaletteyiz. Buraya neden geldik? Neden geldik? Bunun için geldik. Evet. Al bunu giyiyorsun, geliyorsun, tamam mı? Hemen. Giyip geliyorsun hemen. Ben şunu. Of, hayır. Öf, öf, öf. Onu koy çekmeceye, tamam. Evet, Alex'imiz geldi. Maskotumuz geldi. Köle. Gel köle. Şimdi bunu takacağım senin kafana. Gel şöyle. Mükemmel oldun. <laughs> Gülmemek için de kendimi zor tutuyorum. Evet. Ben de. Neyse gel hadi. Bizi böyle aşağı indirelim. Zıp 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 zıp. Zıp. Haydi yallah.
Bütün gün böylesin, seni böyle çıplak ayak şey götüreceğim. Bu halinde çıplak ayak seninle dışarı çıkacağız birazdan. Hayır ya. Hayır, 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 hayır. Ben bu halde asla dışarı çıkmam. Çıkmak zorundasın. Ağlamak istiyorum. Ağla. Evet, biz geldik maillerim. Evet maillerim. Ben şimdi şöyle geçelim. Gelin, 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 gelin. Uf. Bu arada çocuklar Bazi'de. Yani Bazi'ye bıraktım. Şöyle koltuğumun en ortasına rahat rahat oturayım. Sen de geç şöyle yandan beni çek. Sen de git bana tatlı getir. Tamam. Dur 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 dur. Gel bakayım. Geldim. Tamam geldim. Yok yaptım. Anlamaz. Demek yok, tamam mı? Geldim kralım. Ay pardon. Geldim kraliçem. Geldim efendim. Geldim hanımım diyeceksin. Tamam. Bak. Git kapının önünde 10 saniye bekle ceza. Hatta 30 saniye. Ben de geleceğim. Göreceğim. Hadi gelin. Hadi gelin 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 gelin. Of, hayır Mary, hayır. 61 dakika oldu. Ya hayır. 90 saniye. Bak sinirleneceğim. Bu nereden geldi be? Bak sinirleneceğim. Bu nereden geldi be? Ha o mu? O benim kargomdu. Dursun orada. Haydi. Şimdi benim oradan dediklerimi yapacaksın. Dur şuradan ben kapıyı da kilitleyeyim. Evet. Şimdi zıpla bakayım. Zıp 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 zıp. Şimdi yola çık. Çıktım. Orada kal, hadi gel. Ya Mary! Bak uzatırım. Uzatırım, görürsün. Evet. Evet Gloria, ne düşünüyorsun? Bence çok iyi oldu. Bence de. Gelin biz bahçeye çıkalım. Buraya kadar ses geliyordu köylerimin. Köylerin sesini duymak istemiyorum. Ay yanlışlıkla kameranın dibine girdim. Hiç alışık değilim, hep kendimi çekiyorum ya. Hadi gidelim. Tatlı getir dedim. Tamam dedi. Ben onu uyardım. Ay. Ben onu uyardım. O dinlemedi. Sen önüme geç şöyle. <clears throat> Şöyle ben sandığa oturmak istiyorum. Evet. Ben de sen de diğer sandığa otur. Evet. Biraz biz burada bekleyeceğiz meylerim. Onu. Zaten o şu an sayıyordur kesinlikle. Yani bitmesi için. O gelir zaten. Sen misin bana bunu yapan? Ben de buradan dolaşıp senin yanına geleceğim. Görürsün.
Hoppa. Ay! Tövbe. Tövbe station ya. Sen nasıl geldin? Ben gelirim. Aa. Süren daha dolmadığı için sinirlendim. Ne olacak şimdi? Şöyle çık bakalım. Geç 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 geç. Hoppa. Ya Mary hayır. Çok soğuk, girmeyeceğim. Bak bak bak. Duyuyorsunuz değil mi? Alex'in ne kadar arkadaşlar. <clears throat> Maillerim Alex'in ne kadar oyun bozan aldığını görüyorsunuz değil mi? Gir. Gir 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 gir. Oh, bir güzel ıslan, bir güzel ıslan ıslan. Ha. Şimdi gel bakalım. Hiç beklemeden dışarı çıkıyoruz. Haydi. Ay tacım düştü. Hiç beklemeden dışarı çıkıyoruz. Hadi gidelim. Gidelim. Üf ya. Çıkmak istemiyorum. Çıkacaksın. Ben çıkmasam. Özellikle sen çıkacaksın ya zaten. Çok doğru söyledi Gloria. Şöyle şuradan anahtarımızı alalım. Ay. Geçelim şöyle. Hadi çık çık. Evet. Evet Meleğim, biz şimdi AVM'ye geldik. Buradan çok güzel planlarım var. Şimdi biz üst kata çıkacağız. İkinci kata ve orada mükemmel bir şey yapacağım. Yani <clears throat> çok güzel olacağına eminim. Yani çok sinsi planlarım var yani. Meleğim, aşırı sinsi planlarım var. Bence çok güzel olacak. Yani beyefendimiz çok güzel olacak. Onu bana arkadaşlar, şimdi bak gülesim geldi neyse. Onu bana arkadaşlar hanımım demeyi bırakıp kraliçem demeyi bırakıp benim tersine cevaplar veren görecek şimdi. Mutsuzların kralıyım. Yani sen onları bana düzgün cevap verirken düşünseydin. Bu arada üzerindeki bornozu hala çıkartmadım ama maskeyi çıkartmadım çünkü dışarıda toz toplar diye. O yüzden hadi çıkalım, çok mutluyum. Gerçekten çok güzel, çok eğleniyorum şu anda. Bu mutluluğu yaşamak yani herkes her gün yaşayabilsem. Yani çok mutluyum. Ben bu ne yapacağımı biliyorum, gerçekten çok güzel. Evet. Neyse, tatlı bir kız olalım. Bence de. Hadi yukarı çıkıyoruz. Geldik. Şimdi sen burada kalıyorsun Alex'cim. Biz 2 dakika Gloria ile şuraya gidip geliyoruz. Evet.
Evet Melih, şimdi buraya gelmemin sebebi ona kadın kıyafetleri alıp giydireceğim. Mesela şu takımı alalım değil mi? Şuradan şeyi alsana Gloria. Hı. Teşekkür ederim Gloria'cığım. Şöyle şunları koyalım. Sonra şu elbise de çok güzel. Şunu da alalım. Bu tokayı da beğendim. Bunu da takarız. Hı. Tamam, bu da güzel. Bu da güzel. Şuna bakalım. Wow, bu mükemmel. Şöyle bakalım, şunu da alalım. Bunu da alalım. Bunun nasıl duracağını çok merak ediyorum açıkçası. <gasps> Crop alalım. Yuppi. Bir de şöyle şundan alalım. İç gösteren şu kıyafetten alalım. Şuna bakayım. Tamam, güzel, bunu da alalım. Şöyle 90'lar modası bir şey de alalım. Tamam. Siz bekleyin orada, ben şuradan hemen 2 dakika gözlük alayım. Evet, bende bile çok çirkin durdu, evet. Şimdi evet, aldığım gözlükler de mükemmel. Ve gözlüklerimizi de şöyle şuraya koyalım. Hadi bakalım. Ne kadar tutarsa tutsun umurumda değil. Sonuçta bu arada bu kart Alex'in kartı. O yüzden istediğim parça yapabilirim. Şunların hepsi ne kadar tutacak? Hemen bakıyorum. Tamam. Efendim toplamda 1000, ay pardon 1000 dedim. 100.400 lira. Çok ucuzmuş, hemen ödeyelim şöyle. Hop. Ödedik. Durun birazcık da ben bahşiş ödeyeyim şöyle şöyle şak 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 şak. Ay ben yanlışlıkla limitini bitirmiş olabilirim. Yok, bitmemiştir. Bitmemiştir ya, Allah Allah. Ben hemen size şunları poşetleyeyim hanımefendi. Tamam, biz şurada bekleyelim. Siz poşetleyin. Zaten burada deneyeceğiz. Evet. Heyecanlı mısın Alex? Heyecanlı mısın? Yani İnanmıyorum, Mary Hanım bizden alışveriş yaptı. Hemen hemen hemen. Şunu da katayım aralarına ya, benden olsun. Şöyle. Efendim hazır. Evet Alex'cim, gel bakalım. Ne olacak çok merak ediyorum. Hayır. Yani bunlar ne? Yani bunlar mı? Giy, kıyafet aldım sana. Hayır Mary, hayır. Bak. Olay çıkacak. Mary değil. Tamam hanımım ama lütfen hayır ya. Bence evet. 2 dakika kartını şöyle bırakalım. Şimdi şuradan şu gözlüğü alalım ben. Alayım ben. Geç bakalım. Şimdi ben sana kıyafet vereceğim. Sen de onları deneyeceksin. Tamam mı? Başka çarem mi var sanki?
Saçındaki hiç olmamış. Şimdi sana güzel bir gözlük bulalım. Bu mu? Ben hangisini giydireceğimi biliyorum. Sen çıkar bakayım onu. Çıkar çıkar çıkar. Al bakalım. Hadi bütün gün böylesin. Bu arada şu kıyafeti ben beğendim. Onu alacağım. Şimdi. Evet Meylerim. Ben açıkçası acıdım. Açıkçası acıdım. O yüzden daha fazla devam etmeyeceğim. Eğer yani Alex'in benden öcünü almasını istiyorsanız yorumlara yazın yani. Yorumlara kırmızı kalp bırakın. Eğer Alex benden öcünü alsın istiyorsanız yorumlara kırmızı kalp bırakın. Ama eğer öcünü almasını istemiyorsanız ve benim ona bir kışkırtma yapmamı istiyorsanız yorumlara siyah kalp atın maillerim. Hepinizi çok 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 ama çok seviyorum. Sağlık, mutluluk ve huzurla kalın. Oyun oynamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum meylerim. Görüşürüz. Mua!